Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün patates toplarından yiyeceğim.
Teşekkür öyle mi?
İçinde cheddar peyniri var.
Teşekkür ederim kardeşim. Evet benim. Şöyle.
Tabii mayonez olacak. Buranın mayonezi biraz kötü ama ne yapayım. Bak.
Su ve ayran. Sağ ol. Orhan küfür etti. Ondan sonra kapandı yayın. Öyle mi? Ne kadar terbiyesiz bir insan.
Çok güzel.
Çok terbiyesiz.
Patatesden yapılan böyle bir top şeklinde. <laughs> Tövbe tövbe.
Bıçak niye yok bacı?
Çok sıcakmış.
Peynirin akışına bakın.
Pardon, bakar mısınız beyefendi? Peynir bakışı demez mi?
Olay yalnız.
Beyefendi.
Bıçak alabilir miyim? Bıçak.
Bıçak bıçak.
Bundan iki tane tava yiyebilir.
Bıçak.
Tava. Ama tava yani.